Efendim şimdi yarışmaya Ankara'dan katılan yüz dokuz aday numarasıyla sırada Kadir var. Kadir'in seslendireceği eser Haberi Olsun diyecek, sözleri ve bestesi Yıldız Tilbe'ye ait. Haberi Olsun geliyor.
Haydi eller! Ben o yare gül gibi, sevincimi kalbimi, seve seve her şeyimi. E nasıl olur böyle de bu canı da böyle de veririm haberi haydi kadar. Ben o yare canımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi. Ben o yare kalbimi, yatağımı, döşeğimi veririm haberi olsun. Efendim sağ olun, var olun, çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun Kadir.
Sağ olun, teşekkürler.
Bakalım jüri üyeleri senin bu performansın için neler söyleyecekler?
Sağ olun, teşekkürler.
Neler söylemeyeceğim ki? İnanır mısın, heyecandan ses gider mi? Gitti sesim. Önce kardeşim çok çalışkan bir çocuk. Onu duydum, öğrendim, araştırdım.
Sağ olun.
İşini çok sevdiğini duydum.
Sağ olun, çok teşekkür
Çünkü güzel okuyor. Şu anda da çok güzel okudu. Hiçbir kusuru yoktu. Çok güzel de parça seçmiş. Benden direkt çok detaya girmeme gerekmiyor. on.
ederim. Ellerinden öperim ablacığım, sağ ol, teşekkür ederim.
on geldi Kibariye'den Kadir'e. Selam abi, neler söyleyeceksiniz Kadir'le ilgili?
Şimdi ses hakimiyeti gerçekten güzel ve abartı yok. Nameler güzel. Yani ben bugün gerçekten çok beğendim. Daha önceki haftalardan çok daha da iyi. Güzel de bir sese sahip. Böyle bir delikanlıyı desteklemek lazım ve ben on diyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim hocam.
on da Selami Şahin'den geldi. Adnan abi neler söyleyecek?
Bir kere çok şık.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sizin kadar değil ama.
Artı bir de çok yakışıklı bir adam.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Parçayı hakikaten e, o kadar güzel okudun ki prozodilerde en ufak bir e, yanlışlık yoktu. Tek tek okudum. Tek tek de dinledik. Seni kutluyorum. E şimdi onlar on verdi. E ben de dokuz vereyim bari.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
dokuzda Adnan Şenses'ten geldi. Nasıl olsa puanlarınızı verdiniz. Şimdi ben soru sorabilirim değil mi? Şimdi mesela bana içeriden dinlerken şarkı çok tek düze geldi. Seste hani böyle bir şey olur bir şey olur ne diyorsunuz? Bir meyana çıkmak gibi bir şey var ya. Şimdi burada hiç öyle bir şey olmadı. Bir, bir başladı. Ben, ha, bitti. E, hiç hani şimdi bu şarkıda da hani sesi bir yerde böyle bir parlatmak bir şey bir şey gerekmiyor mu yani?
Meyansız bir şarkı o yüzden.
Şarkı,
Parladı ama. Parladı.
hayır, şarkı pessi ve çok meyanlı bir şarkı değil.
Yoktu ki bir şey.
Yani mesafe şu beş parmak var.
Dar.
Şöyle on on iki parmak olsa pes ve tiz o zaman daha iyi belli olur. Ben kardeşimi anlayacak şekliyle konuşuyorum. Yani biraz e,
Ya ben bir şey demiyorum. Merak, dinleyici olarak merak ettiğim bir şey soruyorum. Herkes puanını verdi zaten.
Şa- şarkının yaratılışı bu. Ne yapsın ki çocuk? Burada kalması gerekiyor. Bu meyanda kalması gerekiyor. Haydi sese bakar mısın?
Niye sizin sesiniz öyle oldu?
Şeyden, heyecandan.
Yorgunluktan mı heyecandan? Hep kısılır mı heyecanlanınca?
Heyecanlandım. Heyecanlanınca kısılır.
Niye bu kadar heyecanlandınız?
Allah, ben Allah'tan ne yapabilirim ki?
Yok, ni- niye bu kadar heyecanlandınız?
O da Allah'tan. Ben ne yapayım? <laughs>
Yoksa siz de ilk defa mı doğum günü kutladınız diyeceğim.
Şöyle bir durum var. Ekran başında fazla değil. Tabii ki doğum günümü kutluyorum evimde. Eşimle, dostumla, arkadaşlarımla. Ama ekran başında bütün tüm ekran başında olan tüm seyircilerle, buradaki insanlarla ve orkestramla ilk kez.
Ne güzel, ne mutlu size.
Şimdi, şimdi e,
O yüzden.
Adnan abi bir şey söyleyecek galiba.
sevgili Armağan'cığım, şarkıda meyan yok.
Buyurun.
Sevgili Selami'nin söylediği gibi. Belli bir notlar içinde, nota içinde yazılmış bir şarkı. Çünkü şarkı meyan açmıyor. Meyan açmadığı deyince o seslere çıkması mümkün değil. Çünkü yok öyle bir şey. Şarkının içinde, parçanın içinde öyle bir şey yok. Ama her şeye rağmen o güzel yorumuyla meyanı varmış gibi de zaman zaman bir şeyler eklemeye çalıştı. Çok da güzel yakıştı. Bu haftaki performansını çok daha iyi gördüm.
Geçen haftada biraz, yani bu haftadan farklısınız.
Sayenizde hocam, sağ olun.
Ya estağfurullah, siz de onun farkındasınız. Ben yine kutluyorum seni, tebrik ediyorum. Yolunun açık olmasını diliyorum. Başarılı ol. Erkek sanatçı çok zor yetişiyor. Yani şöhret olması, yetişmesi çok zor. Çünkü Türkiye'mizde hanımefendilerin, hanımefendi sanatçı arkadaşlarımızın daha çabuk bir noktaya geliyor. E, kadın olduğu için avantajı o, dezavantajı da erkeğin erkek oluşu.
Niye öyle oluyor Adnan abi?
Neden peki kadın olunca hemen şöhret oluyor? Onu cevap verir misiniz?
Çünkü e, kadının arkasında her zaman bir basın oluyor, bir medya oluyor. Efendim şimdi,
Mesela benim fikrim daha başka. Ben nacizane kadınların sahneye erkeklerden daha çok yakıştığını düşünüyorum.
yok hayır, ben onun aynı kanada değilim.
Mesela ben
Kadın olarak bakıyoruz. Güzel bir kadın gördüğümüz zaman bırakın sesini diyor.
ama işte o da sahneye yakışmak. Yani
Yakışıyorlar. Sahnede sesinin ötesinde böyle bayağı bir güzelliğiyle, şıklığıyla, efendime söyleyeyim, dikkat çekiyor.
yani sahne kadın işi.
Ama bu bilmiyorum sadece Türkiye'de mi? Ben e, dünyanın hiçbir yerinde böyle bir e, güzellikten dolayı star olan bir sanatçı görmedim.
Var, niye yok?
Mesela.
Canım şimdi Jennifer Lopez'in hep beraber kalçalarını, güzelliğini konuşmuyor muyuz yani?
Kimin?
Evet, konuşuyoruz.
Jennifer Lopez'in.
Ama Jennifer Lopez, pardon ama yani Jennifer Lopez hem sesiyle, hem fiziğiyle, hem güzelliğiyle, yani böyle
Lopez. Pes yani. Sus sus.
E ama en çok şimdi Jennifer Lopez deyince aklımıza ses gelmiyor. Kalça geliyor.
ne münasebet canım, kalçasında
Şimdi,
E yalan
salçası.
şimdi, şimdi,
mı? Doğru.
Kalçayla salçayla ne alakamız var bizim?
şimdi Adnan abiye ben şöyle.
Biz sanatına bakıyoruz, sesine bakıyoruz. Şimdi sen Jennifer Lopez'in sesini...
E Adnan abi Allah aşkına az evvel kadınlar meşhur oluyor, daha çok meşhur oluyor. Şimdi de ben kalça deyince biz sanatına bakıyoruz diyor.
Kardeşim, sen kadının kalçasına mı bakarsın? Yoksa sesine mi bakarsın, sonra mı güzelliğine bak?
E, Adnan abi az evvel siz söylediniz kadınlar Türkiye'de daha çabuk meşhur oluyor diye.
Evet. Adnan abi ne diyor? Diyor ki yani sahnede bir sanatçı çıktı, izliyorsun. Çok güzel bir hanımsa <laughs> filan yaptığı zaman ses aklına gelmiyor artık. Kalçaya, güzelliğe bakıyorsun.
Kadının dişiliği geliyor.
Evet. Dişli mi?
Dişiliği.
Dişili.
Dişiliği, dişi, dişi, dişi.
E ne oldu sanat şimdi? Az evvel bana fırça atıyordu.
Diş. Kadını. Nasıl?
Az evvel bana fırça atıyordunuz kalça dedim diye. Ne oldu sanat şimdi dişilik ön plana çıkınca?
Evet.
Ya.
Dişili diyor, sen hayır diyorsun. Kalça dedi.
E dişiliğini kullanıyor diyorum, sesini kullan.
Hangi diş? Sunucu dişleri var.
Al mesela Mehtap.
Mehtap dişlere bak.
Ben yaptırıyorum artık. Haftaya pazar gecesi o dişleklik gidiyor bundan sonra.
Mehtap, sen bu mevzuya katılıyor musun?
Yaptır, Allah kahretmesin seni. Yaptır da kurtulalım.
Efendim anlam.
Kadın sanatçılar erkek sanatçılardan daha mı kolay meşhur oluyorlar?
Vallahi e, bazılarında ses yok. Kendilerini fiziklerini gösteriyorlar. Teşhircilik yapıyorlar.
Aynı işte benim dediğim gibi.
E, öylelikle götürüyorlar.
Maşallah sen de çok...
Bende hiçbiri yok zaten. Fizik desen hiçbir şey yok zaten.
Hayır, sen de sanki çok kapalı giyiniyormuşsun gibi konuşuyorsun.
Kulak duymuyor, ses yok, hiçbir şey yok bende.
Var var var.
Bende hiçbir şey yok.
Sesin de var, fiziğin de var, boyun da var, posun da var. Boş versen.
Var, var,
Abicim teşekkür ediyorum, çok sağ ol.
Boş versen.
var.
Ama bir şey söyleyeceğim Adnan abi.
Heh.
Bazıları benim için ses yok diyorlar.
Bak sanatçı, sanatçı kalıcı olması lazım.
Ses yok, konuşur. Ne olması lazım?
Şimdi kalıcı olması lazım. Şimdi burada şöyle baktığımız zaman birçok gelip geçici sanatçılar var. Bugün pardon bir Sezen Aksu, bir Ajda, bakın, bir Tarkan,
Orhan Gencebay,
Orhan Gencebay, İbrahim Tatlıses, Bülent Ersoy,
Bülent Ersoy,
Adnan Şenses.
canım Selami Şahin hoş geldin falan.
Selami Şahin Kibariye, Ebru Gündeş, böyle gider bu.
Şimdi ama biz bu işin hamallığını yaptık.
Estağfurullah.
Öyle bizim zamanımızda bugünkü gibi teknoloji yoktu. Şimdi bugün düğmeye basıyorsun, dünyanın her yerinden ne olduğunu anlıyorsun.
Adnan abi, şimdi bu, bu, bu mevzu çok tartışılır bence. O zaman bence meşhur olmak şimdiye göre çok daha kolaymış. Çünkü bir evin elin ya da iki elin parmaklarını geçmiyormuş. Evet, belki bu kadar medya yoktu ama şimdi acayip bir e, büyüyen bir dünya var. Şimdi her gün pıtrak gibi insan çıkıyor, şarkı çıkıyor.
E,
Şimdi dikkat çekmek daha zor bence.
hayır efendim, hayır efendim. Arkana iki tane medyayı tak, dört tane basını tak, üç defa manşet yap. Bak bakalım şöyle olmuş. Peki erkeğe kim manşet yapacak?
Niye canım? Tarkan da manşet, Özcan Deniz de manşet.
Yapma, hayır yapmazlar. Niye? Ama part kim var?
Bir sürü var. Tarkan var, Özcan Deniz var, Kenan Doğulu var, Serdar Ortaç var, Mustafa Sandal var.
Ama tar bunlar bunlar ama bunlar ama bunlar bunlar san, bakın bunlar sanatın da gelmiş.
Sayayım mı daha? Ya.
Serdar dediğin zaman Serdar bugün çok iyi bir e, bestekar oldu.
Besteci.
Şarkıları tartışılmaz. Her yaptığı şarkılar hep liste başı oluyor. Tarkan desen öyle. Ne bileyim e, mesela dün sevgili Sezen'in
Bodrum'daki konserine mi gittiniz?
Bodrum'da konseri vardı. Yer yerinden inledi. Dört buçuk saat program yaptı. Dikkatini çekerim.
E ama şimdi
Yani şimdi bugün dört buçuk saat yapacak O güce sahip sanatçı bana gösterin yani. Ajda çıktığı zaman takır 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 adamın beynine vurur.
Buradan Kadir de bakıyor bize.
Sevtap Erener.
Bu mevzuların benimle ne ilgisi var? Niye ben çıktığımda bunlar konuşuldu?
Ya niye
Çocuk da şaşırdı.
Yok, ben anladım aslında hocamın demek.
biz niye bunu tartışıyoruz? Yolun açık olsun.
Ha?
Hocamın demek istediğini ben anladım aslında.
Anladın. Peki.
Şimdi hanımefendiler e, güzel oldukları için sahneye daha çok yakıştıkları düşünülüyor. Görüntüde daha çok izleniyorlar ama erkeklerimiz öyle değil. Sahneyi kullanmak lazım, görüntü lazım, boy lazım falan. İşte beni de yakı- yakıştırdıysa çok teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum hocam.
Haydi bakalım. Aday numaranı da söyle Kadir.
Ee, bana Ankara'dan belediye başkanı çıkmış destek olarak.
En sonunda buldum.
En sonunda bulduk. Turgut Altınok başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Keçiören Belediye Başkanı'na. Bir de ben izniniz olursa geçen hafta erkek kardeşime selam yollamıştım. Kız kardeşim bana darılmış. Onu buradan öpüyorum. Kusura bakmasın, geçen hafta söyleyemedim, bu hafta söyleyeyim.
Aday numaranı da söyle.
yüz dokuz yazıyorsunuz, otuz dört elliye gönderiyorsunuz.
Eğer siz de Kadir'e destek olmak istiyorsanız yüz dokuz yazıp otuz dört elliye mesaj yolluyorsunuz. Reklamlardan sonra Romanstar devam edecek.